Arkadan cız sesi geliyor ha. O şu an var ya beyler. Sayın seyirciler şu an şey modundayız. Evet evet. Şimdi arttırdık ya. Bak dinle. Çok hafif. Şu an A S M R modundayız arkadaşlar. Anı anlat. Anı anlatayım beyler. onuncu sınıfta Özden'le de aramız bir tık limoni onuncu sınıfta. Bir tane hocayı da sevmiyoruz. Dodo neredesin amına koyayım ya? Dodo ben gidiyorum kanka. Eline koluna sağlık. Ben baktım gittin, ben de kaçtım Dodo. Eline koluna sağlık. Bulacağız onları mı diyorsun? Durun beyler, bir hikaye anlatıyorum. onuncu sınıfta psikolojik... Eyvallah Toto'cum, eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederim. onuncu sınıfta beyler bir tane sevmediğim bir ders var. Dersten işte Cemil. Cemil'i tanıyorsunuz zaten. Cemil, Erdem diye bir arkadaş var. Bir de ben. Cemil, Erdem, ben. Kaçmışız amına koyayım. İlk dersler bir de. onuncu sınıfa yeni geçtik, ilk dersler. Kaçtık dersten sonra işte bir tane piç kurusu bizim müdür yardımcısına şikayet etmiş. Amına koyduğumun. Müdür yardımcısına şikayet etmiş. Müdür yardımcısı sınıfa geliyor. Bunlar nerede? O çocuk diyor yok, kaçtılar. Sonra mü- şey ba- babamı aramışlar benim. Cemil'in de o ailesini aramışlar. Erdem'in de ailesini aramışlar. Benim babamı aramışlar. Babam bir şey yapıyor. Konuşuyor işte müdür yardımcısıyla, okulda değil falan filan. Sonra babam beni bir arıyor beyler. Ben orada kaç FIFA on üç mü? FIFA on dört mü oynuyoruz Cemil'le. Cemil'e şeyden koyuyorum. Ben Bayern Münih almışım. Şeyle gol atmışım. Ananı sikim ne tükürdüm lan. Arjen Robben'le gol atmışım beyler. Arjen Robben'le. Dakika on üç on dört. Babam arıyor. Meşgul atıyorum. Diyorum baba şeydeyim. Dersteyim baba, açamıyorum. Babam mesaj atıyor diyor. Derste değilsin biliyorum, aç. Sonra gittim açtım. İşte babam niye okuldan kaçıyorsun falan dedi. Eve gel dedi serisinden. Seri eve gel. Ben çok kaldırdım çocukları, bir anda eve döndük amına koyayım. Otobüste benim elim ayağım titriyor. Babam dedi, babam ilk defa bana kitabını sikerim demiş bana. Çok ağır konuşmuş abi. Sonra elim ayağım titriyor <laughs> otobüste. Cemile sorsanız hatta ağladı diye anlatır Cemile. Harbi diyorum. Tam ekran yapayım. Cemil ağladı diye anlatır. Babam bana ilk defa Arjen Robben'le Cemil'e gol atmışım. Babamla böyle kısık sesle konuşuyorum. Baba dersteyim falan. Babam dedi kitabını sikerim. Aa dedim yarrağı yedik. İlk defa böyle bir küfür yedik. Eve geçince dedim beni sikecek. Silah çekimli var ya Ali gibi.
Ali dur! Ali! Ali dur!
Babam dedi kitabını sikerim dedi. Yalan. Aynen aynen eve geldim zaten anneme diyorum anne beni koru. Babam benim ağzıma sıçacak, anne beni koru falan filan. Daha sonrasında babam geldi eve en sonunda. İşte babam bir tık hani dedi niye bizi yalancı durumuna düşünüyorsun falan filan.
Bir tık sertleşti. Sert konuşuyor. Annem dedi tamam dedi, kızma çocuğa, kaçar falan. Annem aslında okuldan kaçmamı hiç sevmiyor. Ama yine korumaya çalışıyor. Anne yüreği işte. Babam da e, okuldan zamanda bayağı kaçıyormuş mesela. Babam dedi işte bir daha kaçma dedi. Kaçarsan da bize söyle dedi. Müdür aradığında açmayalım dedi. Ay dedim senin yarrağını yerim. <laughs> İçimden dedim, yüzüne söyleyemem arkadaşlar. Öyle konu da öyle bitti. Bu kadardı. Ondan sonra kaçarken söyledim babama, müdür arayınca açmadılar. Babam şu an eczacı deposunda şef. Sevkiyat şefi. Ali Baba kaçtım. Bir kere özel bir gününde özel bir günde kaçmıştık. Müdür yardımcısı babamı aramış. Benim babam demiş ben izin verdim kaçsın amına koyayım demiş babam. Ondan sonra okula geri dönmek zorunda kalmıştık. Adam amına koyayım gelmezse disiplin suçuna vereceğiz falan filan demiş babama. Babam dedi dön dedi. Öyle o kadar. <laughs> Babanın telini verdi ya. FIFA on dokuzu. Benim ben ben PES on üçten başka bir şey oynamazdım. Bir iki kere işte PlayStation'a gittiğimizde FIFA oynardık. Cemil'in hatırına da. Cemil PES'i hiç sevmezdi. Cemil PES sevmez, FIFA severdi. FIFA oynardık Cemil'le gidince. Cemil'i kere Cemil'e bir kere PES on üçte on üç tane gol atmıştım amına koyayım P S G ile. on üç. Ey ey kamikama amiga helal eyvallah kardeşim. Bu şarkı da yeter be kardeşim. Bu şarkıya